Gerçek hayat ama yeşile dokunmam yasak. Evet Ayancım, al kamerayı. Ne yapıyorum?
Evet. Ben su getireyim.
Tamam. Burada bardak var. Bardağı buradan alacağım. Şanslıyım.
Evet. Bir dakika, kamera ters olmuş.
Ay, bunun içinde su varmış kız.
Ha, kamera ters olmuştu. Ben
Olsun, ben birazcık doldururum.
İyi, tamam.
Allah.
Var mıymış? Bakayım. Evet. Tamamdır şimdi.
Birazcık var ama olsun.
Tamam, ben senin yüzünü çekmeye çalışıyorum. Bedenini çekiyorum hemen böyle. Ben mi dolduracağım?
Evet, ben nasıl doldurayım bu arada?
Bir şeyle.
Çek.
Neyi? Tamam, çektik hadi.
Ay, aç şunu.
Dolduralım.
Tamam.
Yeter yeter.
Çok doldurmayacağız.
Yani görev için yaptık bunu sadece. Ben hakikaten böyle...
Şanslıyım bu arada gerçekten.
Evet, hakikaten bu arada susamamıştım. İstersen ben buradan alıp içeyim.
Ama yok ya da yok.
Hı, tamam.
Kız saçılık olmasın.
Hı, tamam.
Gideceğim ben.
Hadi bakalım. Ben burada oturup bekliyorum. Suyum ya da ben salona gidiyorum.
Yok.
Koridora gidiyorum o zaman.
Ya koridor daha zor.
Burada kapının ağzında bekliyorum.
Hı.
Hadi gel.
Al bakalım.
Ver. Evet.
Kamerayı ben tutarım böyle.
İçtim.
Tamam. Şimdi
Biraz böyle şey içtim ki inandırıcı olsun yani.
Tamam, evet, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.